Geldik. Cumhurbaşkanımıza attık oyumuzu. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Allah'ım utandırmıyor inşallah.
Amin.
Memleketimizin kadrini kıymetini bilmeyenlere Allah ıslah etsin.
Amin.
Çünkü memleketimiz çok güzel. Memleketimiz cennet.
Amin.
Allah'ım utandırmıyor. Allah'ım devamlı başarılar nasip etsin.
Amin. Amin.
Kurban oldum. Buradan da çok selam ediyorum.
Amin.
Bütün ailesine, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olsun.
Amin.
Allah'ım utandırmıyor.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz günlerde canlı yayında biraz ufak bir rahatsızlık geçirdi.
Çok geçmiş olsun. Allah inşallah acil şifalar nasip etsin. Allah'ım hepimizin ömründen alsın, ona versin. Çünkü o bizim memleketimizin baş tacı. Yani Allah'ım öyle insan bilmiyorum daha Türkiye'mize getirir mi getirmez mi? Allah bilir onu da. Allah'ım utandırmıyor.
Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Amin. İnşallah gece gündüz el kadar sabımızın bile duası onunla beraber. Allah'ım utandırmıyor. Bütün buradaki gelen insanlar, abiler, kardeşler, ablalar inşallah hepsi ona verdi. Allah'ın izniyle başının yüzünün akıyla çıkacak.
Çok teşekkür ederiz.
Biz ona güveniyoruz, onu bekliyoruz inşallah. İnşallah bu Fransa'ya da gelir.
İnşallah.
Fransa'da da ağırlarız. Bekliyoruz onu.
İnşallah.